Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok beklettim, kusura bakmayın, dışarıdaydım.
Önemli değil. Neden geldiğimi merak ediyorsundur. Bak yavrum. Yılmaz'la birbirinizi çok sevdiğinizi biliyorum. Oğlunun sevdiği kızla mutlu bir yuva kurmasını hangi anne istemez ki? Ama tam nikah kıyılacağı gün onu bırakıp gittin. Dört yıl. Dile kolay. Tam dört yıl ne aradın ne sordun. Yokluğunda Yılmaz çok acı çekti kızım. Sen de bir annenin evladısın. Anla beni. Oğlumu mutsuz görmek istemiyorum artık. Ben onu kahır çeksin diye bu boya getirmedim. Madem ona mutluluk veremiyorsun, bari üzme. Bırak kendine yeni bir hayat kursun. Bak, abin önce evimizi bastı, ses etmedik.
Evinizi mi bastı?
Ya, onunla kalsa yine iyi. Yetmedi, oğlumu ölesiye dövdürttü. Bunun ötesi ne? Bir canına kastetmediği kaldı. Bu işin sonu yok kızım.
Ben... Ben... ne diyeceğimi bilemiyorum.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kalbini kırdıysam özür dilerim.
Ben özür dilerim. Hem kendim hem ailem adına.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Bu ihale bizim prestijimizi artıracak. Yılmaz'ı da alt edince bir taşla iki kuş vuracağız.
Umarım dediğin gibi olur.
Ne oluyor Filiz?
Bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz?
Toplantının ortasındayız.
Toplantı biraz bekleyebilir sanırım.
Tabii tabii. Sonra devam ederiz.
Her şeyi mahvettin Ömer.
Bunu bana mı söylüyorsun?
Neden mutlu olmama izin vermiyorsun?
Eğer senin mutluluğunun adı Yılmaz'sa asla olmaz.
Benim bir onurum var. Kimsenin bunu ayaklar altına almasına izin vermem. Bunu yapan kardeşim bile olsa.
Yılmaz'ı onurun için mi dövdürttün?
Ne?
Ne dediğimi duydun.
Saçmalama. Ben kimseyi dövdürtmedim.
Peki kim yaptı o zaman, ben mi?
Ben kimseyi dövdürtmedim. Neyim ben? Eşkıya mı?
Değil mi? Ancak bir eşkıya gece yarısı ev basıp sokakta adam dövdürür.
Sen kimin yanında olduğuna çoktan karar vermişsin. Ama sana bir kere daha söylüyorum. Ben kimseyi dövdürtmedim.
Yılmaz'ı hastanelik eden kim o zaman?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ayrıca umurumda da değil. Hem sen ne dediğini bilmiyorsun. Bir gün pişman olacaksın. Ama o gün her şey için çok geç olacak.
Hiç sanmıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.